Herkese selamlar. Photoshop dersleri serimizin e, kaçıncı bölümü olduğunu bilmiyorum. Herhangi bir bölümünde sizlerle devam ediyoruz. Bu bölümde nasıl şu şekilde thumbnail'lar, YouTube thumbnail'ları hazırlayabileceğinizi göstereceğim. E, bunları şu an gördüğünüz gibi parayla satıyorlar. Cidden yüksek meblağlar bunlar. beş dolar, hadi en ucuzu dört yetmiş üç şu an gördüğüm. Evet, en ucuzu dört yetmiş üç. Yani bu kadar pahalıya satılmaz bence bunun gibi şeyler. Yapması çok kolay. Ben sizin için, yapamayanlar için alta link bırakacağım. Oradan direkt hazır P S D'sini indirip bakın şu şekilde, hemen şu şekilde sadece ismi değiştirip fotoğraf koyacaksınız. Eğer fotoğraf da koyamayacaksanız zaten bunu bu şekilde göndereceğim. Bu şekilde geliyor. Şu red arrow'u açalım. Son ben şuraya Comic Arrow eklemiştim. Bunu sileyim. Geçen videodan kaldı bunlar. Delete layer. Yes. Şu şekilde gelecek size fotoğraf. Ve yanında bunu da vereceğim. İki tane gö- göndereceğim. Biri kız, biri şey. Geçen videodan şeyler kalmış. Ayarlar kalmış. Neyse. Video ikinci çekişim olduğu için biraz şey oldu. Daha demin videoda Voicemeeter'dan ses kaydı açmışım fakat equalizer'ı o kadar yüksek yapmışım ki hoparlör patlıyor bildiğiniz. Neyse, devam edelim biz videomuza. Size bu şekilde vereceğim. Siz şuradan gelip, hatta şunlar nerede? Evet, grup bir açıyorsunuz. Evet. Your own text diyorsunuz. Yani şurada hepsinin şeyini verdim. OK deyip, sizde bu font yok. Bende de yok. Add your own text dediniz. Buradan Impact'i seçmenizi öneririm. Impact daha hoş duruyor bunda. İşte atıyorum örnek olarak ee, nasıl kolay banner yapılır. Hepsini. Bunların fontlarını impact yapın. Yoksa uyuşmaz. Farklı farklı fontlar kullanmayın. Boyutlarını da biraz çoğaltabilirsiniz. Şuradan şunu iki yüz on yapayım. Oo, çok yaptık yanlışlıkla. iki yüz on. Daha hafif şöyle çekelim. Evet, bunları zaten ayarlaması kolay. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Hiç vaktinizi çalmayayım sizin. Eğer, e, siz buraya kendi fotoğrafınızı koyacaksınız. E, nasıl kesebileceğinizi, kendi fotoğrafınızı şu yukarıdaki i butonunda anlattım. Neden foto buraya bir insan fotoğrafı koyuyoruz? E, insan insanı çeker kelimesi, öyle diyeyim yani. Tüm thumbnail'larda bakın büyük kanallara böyle şaşıran insan fotoğrafları, kendi fotoğraflarını, yüzlerini fazla kullanırlar. Çünkü yüz, e, videoda çeken, videonun thumbnail'ında tık yapan, tıklanmasını sağlayan en büyük etken. Yani yüzü kullandığınız zaman ciddi anlamda daha çok videonuzda tıklanır. Bundan emin olabilirsiniz. E, buraya kendi yüzünüzü veya internetten hemen size bulmayı göstereyim. Şurada Shocked Face Shocked Face yazarak, bakın Shocked Face yazdık şu an. Bir sürü şaşırmış insan fotoğrafı çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunlardan herhangi birini seçip örnek veriyorum. Bunu seçtiniz mesela. Bunu nasıl kesebileceğinizi hemen daha demin söylediğim gibi i butonuna tıklayarak öğrenebilirsiniz. Oradan kesip direkt kendi videonuza şu verdiğim şu verdiğim template'e uygulayabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağım derseniz hemen şunu kapatayım. Şuradan Man Shocked, şunun gözü kapatıp buraya kendi fotoğrafınızı koyduğunuzda o gözükmüyor. Direkt save'den kaydedebiliyorsunuz. Place derken yani herhangi bir şeyi yerleştirirken de mesela oku da değiştirebilirsiniz. Hemen şu şekilde göstereyim. Oku da şuradan kapattınız. Red arrow. Şuradan Place Embedded. Sizde sadece Place yazar. Ben yeni son sürümü yüklediğim için Place Embedded yazıyor. Şuradan çevirdiniz. Hafif büyüttünüz mesela örnek olarak. Bunu yerleştirdiniz. Şuradan Place dediniz. Artık bu ok var. <clears throat> Benim koyduğum ok yok. Yani bu kadar basit. Ben size şu ikisini vereceğim. Sadece şuraya tıklayarak şuradan Add Your Own Settings falan onları tıklayarak değiştirebileceksiniz. Ee, tabii buradan impact'i veya siz hangisi uyuyorsa buraya onu seçebilirsiniz. O önemli değil. Şu an videoda kısaca anlatmak için hiç uğraşmadan gösteriyorum. Bu kadardı yani. Bu şekilde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hem de dikkat çekici şeyler olur thumbnail'lar. Çünkü insan yüzü cidden dikkat çekiyor. Bir de şöyle borderlar bu videoya tıklanmasını arttırır. Bu kadardı. Eğer siz bunlara ek yapmak isterseniz mesela soru işareti bulup şuraya soru işareti koyarsınız. Herhangi e, şeyler ekleyebilirsiniz. Herhangi dosyalardan ekleyebilirsiniz şuradan. File'dan Place Embedded. Konuşamadım bir an. Sesim bitti artık. Üçüncü çekişim. Ge- geçen videoda kayda almayı unuttum. Birinci videoda deneme olarak çektim. E, nasıl konuşacağımı biraz aklımda planladım. Yoruldum cidden. Neyse, dediğim gibi altta linki verdim. Umarım işinize yarar. Eğer yaradıysa hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Yine i butonundan Photoshop dersleri serime ulaşabilirsiniz veya şu an ekranda büyük ihtimal çıkıyordur şuralarda falan, şu köşelerde. Oradan tıklayarak Photoshop dersleri serime ulaşabilirsiniz. Oynatma listesi olarak hazırladım size. Neyse, görüşürüz.